Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün sizlerle gördüğünüz üzere Minecraft Survival 1.8'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu bölüm ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. İşte dur bir dakika, bunu yiyelim. Bu bölüm biraz böyle evin etrafını düzenleyelim. Şimdi aklıma gelenleri yapalım. Daha sonra da aklımıza gelenleri yapalım bu sefer. Çünkü eve girişte böyle zorlanıyorum. Sen ne arıyorsun ya? Hop. Bu neymiş? Nilüfer'miş lan bunların ismi. Bilmiyordum valla. Tak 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 tak. Hop. Bu ne be? Şimdi buralara dolduralım. Bir kere tıklıyorum, 10 kere tıklamış söylüyor. Sıçacağım tebi tebi. Ama bataklıkta yaşanır mı ya? Bu ne be abi? Elimdekileri bitirmeye çalışıyorum. Bu şekilde birkaç tane oradan da alalım. He, şimdi bu bölüm şey yapalım ya, aklıma gelmişken. Farm yapalım ya. Çiftlik yapalım beyler. Aklıma te bu tohumları görünce aklıma geldi. Şimdi ilk önce ne yapmamız lazım? Hemen bir çubuk yapalım. Bu şekilde çapa yapalım. Mouse kafayı mı yedi? Ne oldu anlamıyorum ki. Biraz şunlardan bir top alalım böyle. Oh, 6 tane oldu. Aa, burada da varmış. O da iyi. Aa, yukarıda çıkmış bir tane, 7 tane oldu. Hadi 8 oldu. 8 çıkar mı? Bu 9. 10 çıksın bırakacağım. Da gece mi oluyor bana var ya. Harbiden de gece oluyor. Zorda mı oyun? Evet, zorda.
Çıkamıyorum. Ha. Yatalım. Bu ne be, ayakta mı yatıyoruz? Ayakta yatıyoruz gibi çok değişik yüksek geldi bana. Şimdi bakalım. Çiftliğimizi yapmaya başlayalım. İlk önce bir tarıma gireceğiz şimdi. Oo, burada da bir tane varmış. 11 tane oldu. Oradan. Oh, 12 oldu. Tamamdır şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Abi yanlış yere koydum. Onu da ben buraya koyacağım. Şimdi güzel bir güzelleştirelim bunu ya. Böyle çok kötü durdu. Shit, nasıl yapılıyordu lan? Bir dakika. Bulacağım. Böyle miydi? Nasıl yapılıyordu lan çit? Böyle miydi? Çit nasıl yapılıyordu lan? Unuttum lan. Böyle mi, nasıl? Allah Allah. Unuttum lan harbi, bir dakika düşüneyim. Ne, nasıl yapılıyordu lan? Harbiden de unuttum ha. Çit. Böyle mi? Bir dakika düşünmem lazım. Çit. Allah Allah, merak ettim. Ben bir bakayım internette lan. Bir dakika geleceğim hemen. Müsaadenizle bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Buldum. 1.8'de değişti galiba. Önceden böyle diye hatırlıyorum ama değişmiş galiba, bilmiyorum. Önceden de mi böyleydi? Aynen bu şekilde çit yaparız.
İşte hop. 6 tane yetmez tabii ki de. Şimdi nasıl yapacağız? Bir beynimizi kullanalım. Böyle yapabiliyoruz mu? Böyle he. Böyle yapılıyorsa güzel. Aynen bu şekilde. Hop. Ama yetmedi tabii ki de. Biraz ağaca ihtiyacımız var da bu chestimizde var mı odun? Odunumuz var ya. Bir dakika. Hepsini kullanmayalım. Kömüre lazım olur. Aa, sakın şey yapmayalım. Bir. Hop. Tamam, 9 oldu ama yetmeyecek yine. Eminim. Aynen bu şekilde 6 tane gidecek bu tarafa da. Ama yetecek galiba. Yok, yetmeyecek. Bir tane kalır, şey, bir tane lazım olacak. Yok, bir tane değil bu. Bir tane değil, biz 3-5 tane daha lazım. O yüzden hemen şu şekilde bir tane daha. Ya hepsini yapma olacak. Etrafımız ağaç dolu. Pardon. Hemen bunları da alalım. Bu sefer yetmiştir herhalde, değil mi? Yine yetmeyecekse ulan bir tane lazım olacak değil mi? Yok, olmadı, tamam galiba. Oldu böyle. Bir de çit kapısı yapacağız. Şimdi çit kapısı da böyle yapılıyordu galiba. Evet. Aynen bu şekilde. Şimdi bir şey daha. Biraz odun toplayalım beyler. Aha tavuk göre. Aha yumurta. Bu yumurta toplayalım. Şimdi biraz odun toplayalım. Kömür filan yapalım ya. Çünkü kömürümüz yok. Madene gitmek istemiyorum daha ilk bölümlerden. Yukarı koyuyor.
Şimdi bu bölüm ne yapalım başka, bir dakika düşünüyorum ama pek bir şey bulamıyorum. Şimdi ikinci bölüm madene gideriz diye düşünüyorum. Bir de neydi o? Hayvan çiftliği mi yaparız ya da ilerleyen zamanlarda yaparız. Daha iyi uygun olur. Bu bölüm ne yapacağım ben de bilmiyorum. Kafama göre takılacağım böyle yerde. Bu ağacı kesmek istiyorum. Şimdi hop. Tamamdır. Hop, her şeyi aldık. Tamam, aldık. Geri gidelim. Bu ne burada tek kalmış abi ya. Ne toprak kullandık. Ben bu kadar toprak kullanmadım oyunda ya. Ne oldu lan? Yani domuz diyorum, zombi geliyor zannet. De buralara koydum ya, şekil dursun. Hop hadi. Bu ne be abi? Koy bunu da buraya. Elimin ayarı yok ki. Vallahi yok elimin ayarı. Dur şuraya da koydum ya. Hemen gittikçe böyle uzatırız ya da yanları kırıp da uzatırız. Tamam. Şimdi biraz kömür yapalım da. Bir dakika, bir tane kömür olması lazım. Bir dakika. Aha. Bir tane ile 8 tane gidiyor galiba. Öyle hatırlıyordum. Tamam. Isınsın yemeğimiz. Bu arada ilk bölüme ses kayması oldu filan ama neydi? 7 PM geldi. İyi ama bir de şu kasma sorununu giderebilsem sevineceğim ama bir türlü gideremedim. Gideremedim lan. Bir geberemedim.
Hemen nerede tavuk yemeğini almadım. Ve bunu hazırda dursun bu. Çabuk hadi be. Şimdi 15 dakika olsun, zaten bitireceğim. Pek bir şey yapmadık bu bölüm. Sıkıcı geçti biliyorum. İçimden bir şey yapmak geçmedi bu bölüm. Zaten sabah 4.30 şu an. Evet, 4.30. Yetecek değil mi o? Yetti ya. Yeter be. Biz koyalım. Bir şey olmaz. Ha, yetti. İyidir. Bunun hepsini koyalım. Şimdi bunun dördünü de torç yapacağım. Allah geliyorlar la. Yat yat yat. Ha. Bir baktım zombi geliyor yahu. Nerede o zombi? Sen nereye gittin lan, öldün mü hemen? Ha doğru. Gel bakayım sen. Siz ikiniz gelin bakayım. Aa yaktı. Oh canımı gidiyor. Çatır kütür yarısı gitti be. Yemek yiyelim. Şimdi bakın. Bir aydınlatma yapalım buraya. Aynen. Bu şey. Burayı da koyalım be. De burada dursun. Buraya koyalım. Bir de buraya koyalım. Tamamdır ya. Sözde öyle koymayalım yani. Ne yapacaksın o kadar torcu koyup da. Her neyse arkadaşlar, bitireyim artık bölüm zaten 15 dakika oldu bile. Şu an tam 15, tam şu an 15 dakika oldu. Tabii intro falan ekliyorum. 15, 15 buçuk dakika falan. Yani buçuk diyorum ya. Her neyse ya. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bu seri 7 beğenme geldi, sevindim. Ne biçim bu ne la?
Bu göğüse dayanmıyor muydu? Ne oldu böyle? Çok değişik duruyor. Ben mi yamuk görüyorum, ne oldu? Her neyse, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın diyeceğim. Eğer video 10-15 beğenme arası gelirse hemen arkasından yeni bir video gelir Minecraft'ın, yani bu 1.8'den. Onu söyleyeyim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Nerede kapanıyordu burada? Hoşça kalın.